Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Eat The World oyununda gelen The Hunt Mega Edition güncellemesini tamamlayacağız. Yani daha doğrusu bu oyunda The Hunt etkinliğinde yer almıştı. Şimdi biz de bu oyuna gelen görevi yapacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan bir like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada aşağıda gelen The Hunt düğmesine tıklayacağız ve sonra da burada adaya ışınlan basacağız ve bizi etkinliğin olduğu haritaya götürecek. Ve etkinliğin olduğu haritaya geldik şu an. Burada da görevler var zaten. Daha büyük yiyecekler daha çok puan kazandırır. Altın yiyecek büyük puan kazandırıyor. Daha hızlı puan kazanmak için maksimum boyutunuzu ve hızınızı yükseltmeyi deneyin. Tamam, kolaymış aslında. Etrafta yiyecekler var. O yiyecekleri getirip bu nubun ağzına atıyoruz. Şimdi mesela burada sosisli var. Bunu alıp o dev nubun ağzına atmamız gerek ama yapamıyoruz çünkü baya küçüğüz. Büyümemiz gerek. Büyümek için de böyle etrafta karşımıza çıkan her şeyi parçalayıp yiyoruz. Hadi ben de o zaman videoyu burada hızlandırayım daha iyi. Bayağı uzun sürecek çünkü.
Şimdi yeterince büyüdük ve bu sosisliği şu noob'un ağzına atabiliriz. Hadi deneyelim. Şimdi yakına gidelim böyle. Ve fırlat. Evet, ağzına girdi ve yetmiş yedi puan verdi. Böyle devam ederek daha fazla puan toplamamız gerek. Bir de çark gelmiş, çevirelim bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Para çıkacak değil mi? Ne kadar? Oo iyi lan, on bin beş yüz para çıktı. E, çok iyi lan. Şöyle buradan hızımızı yükseltelim. Yürüyüş hızını dördüncü seviye yapalım. Daha hızlı oluruz. Neyse hadi biz devam edelim. Evet, görevin tamamlanmasına çok az kaldı. bin puan istiyordu bizden. Yani şu dev noob'u bin puan değerinde beslememiz gerekiyordu. E, şu an dokuz yüz elli yedi puan, çok az kaldı.
Ve kesin bu da son yemek olacak. Bitti diye düşünüyorum artık. Yani bu da bayağı puan verecek ona. Deneyelim hadi bakalım. Ya Allah. Ne oldu? Evet ve bitti. Artık tokenimizi de aldık. Rozeti almak için Dev Noob'un yanına git diyor. Geldik Dev Noob'un yanına. Tam da elinde koymuş rozeti. Hadi alalım. Versene lan tokenimi. Hadi. Eh. İşte böyle. Bu ne lan? Jeton avcısı. Bu ne oğlum? Ünvan verdi bize sanki oyun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda sizlere Eat the World oyununda The Hunt eventinin görevi nasıl yapılır onu gösterdim. Umarım siz de yapabilmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.